Oğlum, senin önüne geldim, dimdik duracağım ayakta. Vatanı sağ olsun, oğlumu şehit verdim. Allah onları yapanları da Allah'ım kahretsin. Allah perişan etsin. Biz perişan olduk, onlar bizden perişan oldu. Allah'ım yandım Allah'ım. Allah'ım vatanımız sağ olsun. Allah'ım oğlumu şehit verdi.
Dur. Dur. Dur.
Kocam benim vatanım kurban olsun. Vatanım kurban olsun.
Bir tane daha göndereceğim. Bir tane daha göndereceğim.
Canını vaat etti.
Vaat etti. Başkasının çocuğu eksik kalmasın. Hiçbir kadın ağlamasın. Son şehit Bahattin Dolma olsun yeter. Hiçbir can gitmesin. Dayanamıyorum ben. Bırakın. Kimse bırakın. Bırakın. Kocam gitti. Vatan sağ olsun. on bir Ağustos'ta on bir buçukta gece kapıma dayandılar. Meğerse kocamın acısını bana geleceklermiş. Ben korktum, H D P'liler sandım. Kapıyı mapıyı açmadım, delikten baktım. Elinde Bahattin Dolma'nın eşi. Bahattin Dolma'nın eşi. Açtım. Ya ben iyiyim. Onu törenle dimdik gönderdim ben. Beni tutmayın. Ben gözümden bir yaş akmadı. Benim kocam feda oldu.
Sana ne mutlu sana. Ne mutlu gibi benim bir evladım öyle oldu. Ne mutlu. Tamam tamam. Yine dimdik bağırma. Seni televizyonda izleyecekler.
Askerim vatan sağ olsun.
Evet.
Vatan sağ olsun ama Bahattin Dolma da son olsun. Başka şehit olmasın.
Dik dur. Dik dur. Benim kocam dik duruyor. Sen de dik dur.
Benim kocam kızacak. Kimse ağlamasın. Bana kızar sonra.
Tamam, kimse ağlamayacak bak.
O dik gitmiş, ben de dik duracağım.
Aynen öyle aşkım.
Bana aldığı son ayakkabılar. Beraber böyle ayakkabı aldık, giyeceğiz dedik. Meğer pazartesi günü her şeyin sonuymuş. Ben bilemedim. Bilemedim, bilemedim. Hiçbir şey bilemedim ben.
Kardeşi kaldı. Hepsini indirdim. Üç kardeşi kaldı. Bak şurada. Onu
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.